Uçan Kütüphane çocuklar için geliştirilmiş alternatif bir öğrenme alanı. Bir konteyner aslında kendisi. Uçan Kütüphane olmasının sebebi de bir yerden başka bir yere taşınabiliyor olması. Çocukların mahallelerine konuyor Uçan Kütüphane ve aslında çocuklar için hem psikososyal destek faaliyetleri yaptığımız, hem farklı temalarda sanat atölyeleri, spor atölyeleri yaptığımız, mülteci çocuklarla Türkiye'li çocukları bir araya getirdiğimiz ve aslında sosyal uyuma katkıda bulunan faaliyetler yürüttüğümüz bir alan orası. Güvenli bir alan çocuklar için.
Kendimi çok iyi hissediyorum. Böyle güvendeyim. Herkes çok iyi davranıyor. Biz de onları çok seviyoruz.
Oyunlarını, böyle güzel etkinliklerini seviyorum.
Resimler çiziyoruz. Kartondan ev yapıyoruz. O sefer çok eğlenceli.